Ah tüh, bir şey unuttum. Hemen geliyorum. Oh, şans ayağıma geldi. Bir dakika, bunun tadı bir tuhaf. Ah, işte geliyor. Tamam, fırçamı aldım geldim. Şimdi sıra yüz maskesini sürmeye geldi. Yüz maskesi mi? Olamaz. <laughs> Ah, ne yapıyorsun sen? Her yerime geldi. Ay, üzgünüm. Lütfen beni affet. Pekala, saçımla uğraşmaya başlasam iyi olur. Saç kurutma makinemin her yerine ne olmuş böyle? Of, buna inanamıyorum. Pekala, bu konuda bir şey yapmanın zamanı geldi. Dedektiflik yapma vakti. Bunu Sherlock gibi hemen çözeceğim. Evet, şimdi delillere bakarak başlamalıyım. Sadece birkaç şüpheli var. Bakalım kimin parmak izi uyacak. Ha ha! Evet, işte bu. Şimdi ne yapsam? Aa, un. İşte tek gereken bu. Bunu saç kurutma makineme dökeceğim. Hah, neye uğradığını şaşıracak. Tamam, herhalde bu kadarı yeterli olur. Aman, ışığı açık bırakmayayım. Pekala, dersini alacağı kesin. Küvete saklanayım da neler olacağını seyredeyim. Bu harika olacak. Tamam, sıra saçımı kurutmaya geldi. Aa! Nasıl yani? Neler oluyor? Bu da ne? <laughs> Çok komik görünüyorsun. Bunu hak ettin. Bu bugüne kadar yaptığım en iyi şakaydı. Evet evet, bazen çok komik oluyorsun. Ah, olamaz. Onu bulmak için o kadar uzaklara gitmesine inanamıyorum. Ağlıyor musun? Neden? Üzücü bir şey yok ki. Daha önce bir filme böyle tepki verdiğini hiç görmemiştim. Şey, affedersin, hormonlar yüzünden iyice duygusallaştım. Of, şu paketi açamıyorum. Isırarak açacağım. İşe yaramadı. <laughs> Olamaz. Şimdi de bunun için mi ağlayacaksın? <laughs> Çok sevimli ve gülünçsün. Hala yetişebiliyorken ayak tırnaklarımı boyasam iyi olacak. Oh, hayır, çok geç kaldım. Oh, artık yetişemiyorum. <laughs> Tırnaklarını boyayamadın diye mi ağlıyorsun? Ah, karnım sürekli aç. Ay, bir dakika. Canım bunu çekmiyor ki. Bana turşu ve krem şanti lazım.
Ben niye krem şantiyi salama sıkıyorum? Ah, aslında şaşırtıcı bir şekilde güzel oldu. Ama şimdi turşu da yemem lazım. Ah, fena değil. Peki ya bu soğan? Bir dakika. Çikolatam ve süs şekerlerim var. Soğanı şişe takıyorum. Sonra soğanı çikolataya batırıyorum. Sırada süs şekerleri var. İşte oldu. Bayağı güzel görünüyor. Şimdi sıra intikam almada. Hey, sana bu tatlıyı getirdim. Ah vay canına, çok teşekkür ederim. Harika kokuyor. Aa, olamaz, bu iğrenç. <laughs> Nasıl da kandırdım. Anlaşılan ağlama sırası onda. Hmm, soğan ve çikolata harika bir bileşim. Bu çöpler de ne? Kabukları tezgaha kim bıraktı? Bir dakika. Yerde de mi var? İzler buraya kadar geliyor. Kabuğu niye rafa koyarsın ki? Hmm, bu karpuz muhteşem. Ah, şiştim. Ne yaptın sen? Beş karpuz filan mı yedin? Neden ortalığı bu kadar dağıttın? Ah, sana inanamıyorum. Of, nasıl bu kadar pasaklı olabilir? Galiba temizlemeye başlasam iyi olacak. Tüh, şişeye çarptım. Ha, gıda boyası. Kırmızı gıda boyası. Aa, aklıma şahane bir fikir geldi. Tamam, şimdi bu karpuz dilimlerini biraz süreceğim. Fırçayla iyice yayayım. İyice süründü. Güzel de görünüyor. Pekala, sıra planı uygulamaya geldi. Hey, bitirmek istersen diye karpuzun geri kalanını getirdim. Ah, harika, teşekkürler. Sakıncası yok değil mi? <laughs> Evet, kesinlikle işe yaradı. Ha, e, neye gülüyorsun? Dur bir dakika, neden her yerim kırmızı oldu? Ağzım da kıpkırmızı. Bir dahaki sefer arkanı toplamayı unutmazsın. Tamam, derin bir uykuya daldı. Bu yapay böceği hemen şuraya koyayım. Şimdi de şu tüyü kullanarak onu uyandırayım. Hayır, tek boynuzlu kedi. Gıdıklamayı kes. Ah, uyanmaya hazır saklanmalıyım.
Ha? Neler oluyor? Ah, olamaz! İmdat! Bu korkunç! <laughs> O nasıl bir çığlıktı öyle? Bunu bana yaptığına inanamıyorum. Hey! Gelip sandviçini al. İşte burada. Teşekkürler, harika görünüyor. İşte başlıyoruz. Bir ısırık alıyor. Ah, bu da ne? Ay, böcekler! <laughs> Böcekler çok komik. Sandviçin kalanını afiyetle ye şimdi. Aa, bir dakika. Ne yapacağımı biliyorum. Tamam, bir kasem ve biraz sütüm var. İşte oldu. Şimdi sıra jelatin eklemeye geldi. Bu kadarı yeter. Şimdi bir de gıda boyası katıyorum. Sadece birkaç damla kırmızı boya yeter de artar. Hepsini iyice karıştırıyorum ve biraz bekletiyorum. Şimdi bana bir kalıp lazım. Bu silikon kek kalıbı işimi görür. Önce bu sahte tarantulayı koymalıyım. Hadi ak bakalım. Örümceğin üstünü kapla. Şimdiden görünmez oldu. Doğruca buzdolabına gidiyorsun. İşte başlıyoruz. Hey, eğlenceli bir tatlı yaptım. Gelip alsana. İşte. Vay canına, tek kelimeyle nefis görünüyor. Bir lokma alacağım. Dur bir dakika. Bu da nedir? Hayır, hayır, hayır. Örümcek. İçinde kocaman bir örümcek var. <laughs> Şimdi böcekler yüzünden çığlık atan kim? Haline bak. Ah, uğraşmama değdi. Ve o da birden ağlamaya başladı. Yok artık. Bunu ona söylediğine inanamıyorum. Hey, sosundan almak ister misin? Ah, harika olur. Ah, aklıma kötü bir fikir geldi. Şaka zamanı. Hey, şu da ne? Sosu şuraya süreyim. O ne ki? Hiçbir şey göremiyorum. Aa, pardon. Şirin bir köpekti ama şimdi gitti. Hey, bu da ne? Kuş pisliği mi? Ay, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Dur, ben hallederim. Hayır. Ne yapıyorsun? <laughs> Bunu yaptığına inanamıyorum. Galiba kusacağım. Sakin ol. Numara yaptım. Bu sostan başka bir şey değil. Ah, neyse bari, çok endişelenmiştim. Bayağı iyi bir şakaydı. Al sana biraz daha sos. Şey, hiç sorun değil. Ben de böyle yaparım. Bu şakaların hangilerini denemek isterdin? Yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunun gibi daha birçok harika video için kanalımıza abone ol.